Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalımın bir yeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aklınızdaki kişiyi ya da eski sevgilinizi unutmak için neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle odağınızı kendinize çevirin. Yani onu her sabah uyandığınızda aklınızda, her gece yattığınızda aklınızda, gün içinde aklınızda, işte bir iş yaparken aklınızda olmasın. Odağınızı kendinize çevirin. Aklınıza geldiği an enerjinizi başka yöne çevirin. Kendinizi geliştirmek için kitap okuyabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, o kişiyle bağınızı kesme çalışmaları yapabilirsiniz. Bir sürü bir sürü yöntem, bir sürü bir sürü şey yapabilirsiniz ama odağınızı tamamen kendinize çekin. En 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 önemlisi de kendinizi sevin ve kendinizle barışık olun. Ondan sonra gidip sürekli o insanı stalklamayın. İşte story atmış mı? Ne bileyim çevrim içi mi? En son ne zaman çıkmış? Acaba hayatında yeni bir insan var mı? Bunları yapmayın. Bunları yaparak siz kendinizi yıpratırsınız. O insana hiçbir yararınız ya da hiçbir faydanız olmaz ama kendinize zararınız olur. O atıyorum gittiniz stalkladığınız yeni biriyle. Bunun size ne gibi bir yararı var? Zararı var daha çok. O yüzden o kişiyle olan iletişiminizi kesin. Gidip engelleyin demiyorum. Gidin çıkartın Instagram'ınızdan. Gidin numarasını silin ama onu görmeyin. Size aldığı hediyeler falan varsa gidip onları çöpe atın. Gidip işte saklamayın. Atın yani ya da birisine verin. Bir şeyler yapın ama gidip de ona vermeyin. Sakın ona vermeyin. Onu çünkü ona verdiğiniz zaman bile onu görmek zorunda ve onunla konuşmak zorunda kalacaksınız. Unutmayın ki biz unutmaya çalışıyoruz. Birçok araştırdığım yerlerde hep şey yazıyordu işte yeni insanları hayatınıza alın. Bunu yapmayın. Bu benim düşüncem ama bunu yapmayın. Çünkü siz şu anda birisini unutmak için bu videoyu izliyorsunuz. Yeni insanları hayatınıza aldığınız zaman o kişiyi tam unutamamış oluyorsunuz. Ve yeni insanla o kişiyi sürekli bir kıyaslama durumunuz oluyor. Sonra işte o kişiyi unutamadığınız için yeni bir kişiye başlıyorsunuz. O yeni bir kişinin duygularıyla oynamış oluyorsunuz. O kişiye yazık. O yüzden bunu yapmayın. Bir kere hem kendinize hem de yaşadığınız ilişkiye saygınız olsun. Hemen gidip de yeni bir insanla hayatınıza almayın. Onu da geçtim, o insanın duygularıyla oynamayın. Yani yeni bir insanı hayatınıza almayın. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Sonra Bir kere sizin hayatınıza bir daha dönmeyecek. Bunu bir önce kendinize yedirin. Vazgeçilmez değildir. Siz önce kendi değerinizi ve kendinize olan sevginizi arttırın. Bugüne kadar o insan var mıydı sizin hayatınızda? Yoktu. Ondan önce bir sürü insan girdi. Hangisi hayatınızda? Hiçbiri. Kimse için kendinizi küçük düşürmeyin. Hiç kimse için kendinizi geri plana atmayın. Her şeyin başı kendinizi sevmekten geçiyor. O insan hayatınızdan çıktı. Sen şu an girdin bu videoyu unutmak için izliyorsun. Ama şu an o ne yapıyor? Ya başkasıyla konuşuyor. Ya da işte ne bileyim çalışıyor, iş yerinde bir şeyler yapıyor. Instagram'dan karı kız topluyor falan filan. Ben diyeceklerim bu kadar. Hayatınıza giren insanları çok fazla önemsemeyin. Ben çıkartmadan da unutabilirim diyorsunuz. Bunun için de sürekli gidip ona gönderme story atmayın. Ya da onun attığı her story'den kendinize bir pay çıkartmayın. Hala beni unutamamış, hala beni düşünüyor falan filan diye düşünmeyin. Gidip de sürekli onun gözüne sokacak storyler atmayın. Gidin işte giyinin, süslenin, sosyalleşin, yeni çevre yapın. Öyle storyler atın. Yani seni unuttum, işte sensiz de hayatıma bakabiliyorum. Şeyi verin. İmajı verin. Gidip de işte ağlayarak story atmayın. Bu sizi düşürür. Sizi hiçbir zaman yükseltmez. Unutmayın, siz kendinizi seviyorsunuz ilk önce. Enerjinizi her zaman yüksek tutun arkadaşlar. Bir yeni videonun daha sonuna geldik. Yine boş yaptık. Ama umarım etkili bir video olmuştur. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.